Hepinize merhabalar. Bugün size bir açıklama yapmak istiyorum. Ee, öncelikle çok sevdiğim kuzenime buradan selamlarımı yolluyorum. Seni çok seviyorum. Ee, bu YouTube kanalı böyle idare edilemez arkadaşlar. Galiba bir hafta ya da bir ay sonra YouTube kanalını kapatabilirim. Reytinglerime göre kapatacağım, izlenme sayıma göre kapatacağım. Abonem bir, bir abone daha yükselsin. Bir abone yükselirse kapatmayacağım. Sadece bana birkaç abone lazım arkadaşlar. Çok düşüyor. Benim yükselmem gerekiyor. O yüzden yani devamlı olarak video da atıyorum. Ama sanırım karışık video atmamdan dolayı oluyor arkadaşlar. Yani sanırım. Herhalde öyle düşünüyorum. Karışık video atmamdan ve kulağıma öyle söylentiler de geliyor. Karışık video atıyorsun diye. Neyse. E, karışık video attığımdandır. Hem Blackpink hem günlük hayat. Karışık attığımdandır arkadaşlar. Özür dilerim. Ee, bu YouTube kanalı bir hafta bir ay artık abonem ne kadar azalırsa, aynı kalırsa o sürede kapatacağım arkadaşlar. Görüşürüz.